yirmi senedir örtü altı domates yetiştiriciliği yapmaktayım. üç buçuk dönüm seram var. iki buçuk dönümünü güzlük, baharlık, bir dönümünde tek ekim kışlık yapıyorum. Kışlık çeşidimi madalyon olarak e, tercih ettim. Geçen seneki denemelerde gözetledim. Bu sene de e, Seminis çalışanlarından Nuri arkadaşımızla irtibata geçerek bu seneki kışlık tek dikim e, çeşidimizi madalyon olarak belirledik. E, madalyon çeşit iri bir çeşit olduğu için dikim aralıklarını elli santim yaptık. E, şimdi de ilk hasat dönemindeyiz.
Ben Deniz Akgöl, Fethiye'de bulunan Tekasya firmasının bölge müdürüyüm.
Ben Turan Nebioğlu, Tekasya firmasının mal alımcısıyım. Tekasya firması olarak burada ağırlık çalıştığımız domates.
Yoğunluk olarak gönderdiğimiz ülkeler Romanya, Polonya ve Rusya olarak gönderiyoruz.
Orta Doğu'ya gönderiyoruz. Katar, Dubai, Kuveyt, İsrail'e de gönderdiğimiz oluyor çiçeksiz yeşil olarak.
Ocak ayının dönemde soğuk bir yirmi yirmi beş günlük bir soğuk periyot oldu. O periyotlarda madalyon çeşidinin kafasının bozulmadığını ve yapraklarının e, hiç soğuktan etkilenmediğini ve soğuk performansının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Soğuk havalarda diğer çeşitlerde döl aralarında tutmama, döl aralarını seyrek bırakma gibi sorunlar yaşanıyor. Ama madalyon çeşidinde maşallah hiçbir öyle bir sorun yaşamadık. Çiçeklerimizin hepsi tuttu. Döl aralarımız sık. Gayet güzel bir gidişatımız var. Bir de kışlık çeşitler aşı olarak dikiliyor. Ama biz madalyonun kökünün çok güçlü bir kök olduğunu bildiğimiz için bu şekilde düz diktik. Fusaryum, nematod bunlar bizim için çok büyük sorun. Ama aşı dikmememize rağmen bu sorunları aştık. Kök hastalığı görmediğimiz gibi yapraklarda kurşuni küf ve diğer mantarı hastalıklara rastlamadım.
Bizim en fazla ihracatta domateste aradığımız özellikler irilik, sertlik ve albenisi, rengi yani. Ve kasada e, duruşu çok e, önem taşıyor bizim için.
En önemli özelliklerden bir tanesi e, raf ömrünün uzun olması. Çünkü uzun yola gidiyor. E, Buradan mesela bugün çıksın on beş gün sonra karşıya varıyor. Orada rafta bekliyor.
İlk hasat dönemi olmasına rağmen meyve kalitemiz Kırmızı, yuvarlak ve sert. Kış döneminde bu şekilde kaliteli olmasının e, şeyini ben madalyonun kalitesine bağlıyorum. Salkımlarda e, küçüklü büyüklü domates yok. Hepsi tek tip bir domates oluyor. Bu da e, halde, halde ihracatçının tercih ettiği bir olay. Fiyat artışına kadar gidiyor. Renk, irilik ve tonaj bakımından bizim ihracat beklentimizi karşılamaktadır. Tel bölgesi zamanında zaten tekrar görüşeceğiz.
Şu an mevcut bulunan çeşitlerin içerisinde bize hitap eden e, renk olsun, irilik olsun, albeni olsun, e, açık ara farkla madalyon bu yıl sert geçen hava koşullarına rağmen renk mükemmel. Biz ihracatçı olarak aradığımız bütün özellikler madalyonda var.
İlk hasat olmasına nazaran benim çok hoşuma gitti. Hem renk olarak hem albeni, boy, irilik tam aranan ürün.
E, çiftçi de memnun, biz alımcı e, ihracatçılar olarak da biz de memnunuz. Gözlemlemeye devam edeceğiz e, hasat sonuna kadar.
on üç Nisan iki bin yirmi iki e, madalyon seramızda çeşidimizin tel dönemindeyiz. Havaların soğuk gitmesine rağmen dip maçalardan yukarıya doğru tutmasının e, bir performansında bir açıklık olmadı. E, daha önceki kullandığımız çeşitlerde kurşun küf ilacı kullanıyorduk. Madalyonun güçlü yapısından dolayı gübrelemeden başka bir ilaç, ekstra bir ilaç kullanma, kullanmadık. Gereksinimi de duymadık. Madalyon çeşidinin dikiminden tel dönemine kadar ki hasatından ve e, gidişatından gayet çok memnunum. Maçalarda, döllerde kısır yapmadı. E, tepe açmalarında ve çiçeklenmelerde bir sorun yaşamadık.
Madalyon e, ilk döllerden itibaren e, bizim beklentilerimizi e, karşılayan bir çeşit. Çeşit telde de nasıl ilk döllerde e, istediğimiz kaliteyi bulduysak aynı kaliteyi telde de bulabiliyoruz. Biz e, renkten gayet memnunuz. Boy da gayet güzel. Raf ömrü de mem- memnunuz. Aradığımız bir çeşit, aranan bir çeşit, fiyat farkı yazarak aldığımız bir çeşit.
Çeşidimizin bu seneki soğuk hava koşullarına rağmen performansı çok güzel. Madalyonun e, dipten tel dönemine kadar rengi, tutumu, kalitesi gayet memnun edici. Dipten tel dönemine kadar iriliğinden hiçbir şey kaybetmedi. Yani madalyonun devamlılığından da çok memnunum. Seminis çeşitleri zaten bölgemizde ekilip dikilmekte. Madalyon çeşidimizde bu güveni de pekiştirdik. Tel dönemini takip edip sizlerle paylaşacağız.
Toprakla tel arasında takip ettiğimiz kadarıyla çok başarılı bir çeşit. Telde de üzerine koyan bir çeşit.
Ve tel dönüşünün de takipçisiyiz ve sizlerle yine paylaşacağız.
on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Sera'daki madalyon çeşidimiz tel dönüşü aşamasındayız. Havaların soğuk olmasına rağmen zaten meyve çeşidi, meyvelerde bozulma olmadı. Kısır yapma gibi bir arada boşluk vermedi. Ee, kaliteden de ödül vermedi. Renklerimiz gayet çok güzeldi. Ve onun için de zaten pazarda, e, yüksek fiyatlara madalyon çeşidini satabildik.
E, madalyon ilk hasattan itibaren e, beğenerek ve isteyerek aldığımız bir çeşit. E, olumsuz kış şartlarına rağmen çok güzel renk, e, iritmesi, boyutu, her şeyi çok güzeldi. Raf ömrü çok güzel.
Tel dönümü aşamında irilik gayet güzel. Şu anda hale verdiğim zaman da zaten madalyon kalite olarak kendini ispatladığı için fark yazdırarak satabiliyoruz.
Tel dönüşlerinde e, çiçeksiz olarak aynı şekilde yurt dışına ihracat yapıyoruz. E, hala boyut güzel, albenisi güzel. E, yine aynı şekilde gönderdiğimiz marketler memnun yurt dışında. Tel dönüşünde olmasına rağmen her haliyle, rengiyle, boyutuyla, şekliyle, ambalajda duruşuyla yani başarılı bir çeşit.
Madalyon çeşidimiz bu sene ilk yılı olmasına rağmen, e, güzel bir yetiştirme yaptık. Ve bütün çiftçilerimiz geldi, seramızda gördü. Biz itinayla gereken özelliklerini anlattık. E, ve halde olsun, herkes mesela satmaya gittiğimiz zaman orada görüştüğümüz kişiler soruyor bu hangi çeşit, kaçında diktin. Bunları ben tek tek, tek herkese anlatıyorum. Ve seneye de yine Allah izin verirse madalyon çeşidini dikeceğim.
Son aşağı yukarı on beş yılın en sert kışını geçirdik. Ona rağmen çeşit çok başarılı. Araziye gittiği zaman hangi çeşit daha iyi, hangi çeşidi dikebiliriz, tonajı nasıl, kalitesi nasıl diye soran bir sürü, bir sürü çiftçi arkadaşlarımız var. Ben gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum yani.